Hepinize hayırlı sabahlar diliyorum. Şu anda Çermik'te evimizin bahçesindeyiz. Bu bahçemizde kendi ev ihtiyacımızı gidermek ve de boş zamanlarımızı toprakla uğraşarak değerlendirmek amacıyla işte şurada iki sıra domatesimiz var. Birkaç sırada çermik biberimiz var. Hepsi gayet sağlıklı. Herhangi bir hastalık ve zararlısı yok. Çünkü hastalık ve zararlara karşı koruyucu amaçla gördüğünüz gibi KaolinKili kullandık. Zaman zaman gelirken geçerken kontrol ediyorum. İşte bu hastalık zararlı bir şey var mı? Bulaşmış mı diye. Geçenlerde birdenbire sıcaklar bastırınca kırmızı örümcek hortladı. Ondan sonra gece gündüz hava sıcaklığının nem dengesinin bozulmasından dolayı da mantari hastalık. İkisi birden geldi domateslere. Fark eder fark etmez hemen sert bir tıraşlama yaptık. Hastalıklı olan bütün dal, yaprak ne varsa koparıp uzaklaştırdık. Hemen ardından toz halinde KaolinKili uygulaması yaptım. Toz halinde nasıl yaptım? Çeşmeden suyu aldım, hortumla bunları bir güzel ıslattım, yıkadım her tarafını. Sonra toz kaolini bunların üzerine bol miktarda serpiştirdim. Gördüğünüz gibi şu anda üzerinde haddinden fazla var. Gereğinden fazla olması bunlara zarar verir mi? Kesinlikle. Zarardan ziyade faydası var. Şöyle ki çok fazla miktarda ve sık sık KaolinKili uygularsanız domatesleriniz kızarmaz. Bu bir iddia değil. Bu gerçekleşmiş bir olay. Biz bunu canlı bir şekilde tecrübe ettik bir çiftçimizle. Çiftçimiz bir hafta 10 gün arayla sürekli kaolin attığını bana söylemişti. Sürekli bana resimler de atıyordu. Bu gördüğünüz domatesler gibi işte bembeyaz, sağlıklı yapraklar, bitkiler, ağaç, her şey güzel, mükemmel. Ama Temmuz'un 15'inden sonra beni aradı. Dedi ki abi benim domatesler kızarmıyor.
Dedim ki Turan, niye kızarmıyor? Sebebi var mutlaka yani kızarmamasının. İşte uygulamayı nasıl yaptın, ne zaman yaptın, ne kadar ölçüde yaptın, bu gibi teknik soruların hepsini sordum. Son sorum şuydu: hangi sıklıkta yaptın? Abi dedi, sen bana söylediğin zaman ben bir hafta 10 gün dedi hiç kesinlikle zamanı şaşırtmadım. Sürekli de kullandım. Dedim he, mesele anlaşıldı. Ona şöyle bir soru sordum, farklı bir soru. Dedim ki sen yaylaya çıksan yaylada ne yaparsın? Dedi abi ne yaparım ki? Dedim ki sen yaylaya çıktın, yayla serin buz gibi. Çalışmaz, yan gelir yatarsın. Doğru abi dedi. Dedim ki domatesleri dedim sen sürekli kaolinle yaylaya çıkartmışsın. Yani ona sıcağı hissettirmemişsin kızarması için. Sen fırsat vermemişsin. Dedim domates daha niye çalışsın? Domates şu anda yaylada keyif çatıyor. Sen kaolin uygulamasını kes. Bekle 15-20 gün. Sonra bana haber ver ne olduğunu. 15-20 gün sonra bana kıpkırmızı domateslerin resmini attı. Daha bir de kızardı. Yani ondan dolayı şunu söylüyorum, mesela Türkiye'de Ağustos 15 gibi domates piyasası çöker. Çünkü her tarafta domatesler çıkmış olur. Domatesler dip fiyat yapar. Fiyatı 50 kuruş, 40 kuruş, 30 kuruş, 20 kuruş tarlada dahi kaldığı olur. Yani Ağustos 15'inde bu ürünü hasat etmemek için ne yapmak lazım? İşte ben bu fikrimi şu anda söylüyorum. Sık sık kaolin atmak lazım. Ki kızarması geciksin. Kızarmasın. Ağustos'un 15'ini geçtikten sonra kaolin atmayı, uygulamayı bırakabilirsiniz. Ki domates kızarsın. Yani piyasa yükseldiği zaman sizin elinizde hazır, tertemiz, sağlıklı, hiçbir şekilde hastalığı olmayan domatesler olacaktır ve de sizin ürününüz daha iyi para edecektir. Şu anda gördüğünüz gibi yakından da göstereyim. Gidiyor, çalışıyor. Bu domateslerin kızaranı yok mu diye soracak olursanız onu da size göstereceğim. Yani kızarmak üzere çalışmalar var domateslerimizde. Şurada bir tanesi çalışmaya başlamıştı.
Buradan kameranın açısına pek düşmeyecek de şuradan şöyle göstereyim. Yaklaştırayım. Evet. Karşıda gözüküyorlar. Yani hafiften kızarmaya başlamışlar. Biz çok sık uygulama yapmış olsaydık bunların kızarmasına müsaade etmeyecektik ama bizim öyle bir sıkıntımız olmadığı için çok sık uygulama yapmadık. Şu anda orta noktada hafiften yine yapraklarda küçük belirtiler gördüm. Onun da gereğini yapacağız. Biberlerimize bakacak olursak biberlerim şu anda gayet canlı, sağlıklı, hiçbir sıkıntısı yok. Onları da aynı şekilde güneş yanıklığına karşı KaolinKili ile koruma altına aldık. Altına da dipten de yarasa gübresi verdik. Şu anda gördüğünüz gibi coşmuş, kudurmuş vaziyetteler. Şimdi çermik biberinin size orijinal şeyini göstereyim. Hali. Orijinal halimiz bu çermik biberinin. Yani çok fazla büyümez, böyle küçük kalır. Kendine has bir şekli vardır. Diğer normal şeylere benzemez. Biberlere benzemez. Renk, tadı acıdır ama acılığı sizi hiçbir zaman rahatsız etmez. Bunun tek bir sıkıntısı küçük olduğu için toplaması zordur. İşçiliği biraz yüksektir. İlk piyasaya çıktığı zaman bunun fiyatı 40 liradan başladı. Şu andaki piyasa fiyatı 10 lira. Temmuz ayındayız ve 10 lira. Eylül, Ekim, Kasım ayına kadar devam ediyor ürün. 3 liraya, 2 liraya kadar düşüyor. Ama kesinlikle hiçbir zaman değerini kaybetmiyor. Yani piyasada satılmama durumu söz konusu değil. Artık insanlarımızda derin dondurucular var. Bunu dondurup kışında çok leziz bir şekilde tazeliğini koruyarak da yiyebiliyor. O yüzden insanlarımız artık bunu dondurarak dışarıdaki akrabalarına, uzaktaki akrabalarına dahi gönderebilmekte. Yani yeşilken gönderdiğini söylememe gerek yok. Yani artık dondurulmuş halinde uzaklara gönderip oradaki sevdiklerinin bu lezzetten faydalanmasını da sağlıyorlar. Şimdi ben Tavsiye ettiğim bir ürünü kendim kullanmadan, kullandırtmadan, denemeden, denettirmeden kimseye tavsiye etmiyorum. Gördüğünüz gibi kendi bahçemizde kullandık. Sonuçlarını hep birlikte görüyoruz. Canlı, sapasağlam, hiçbir sıkıntısı yok. Sıkıntı olan yer varsa da hemen oraya gerekli müdahale yapıyoruz. İlaç kullanmıyoruz. Gördüğünüz gibi kaolin kilini kullanmak sizin ilaçlara olan, kimyasal ilaçlara olan ihtiyacınızı minimum seviyeye düşürecektir. Gördüğünüz gibi güllerimizi de güneş yanıklığına karşı, hastalıklara, haşerelere karşı, özellikle yaprak bitlerine karşı kaolin kiliyle korumaya aldık. Güllerimizde yaprak biti olayı yok. Hepinize tekrar hayırlı sabahlar diliyorum. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere inşallah. Konuları ben özellikle şu konu olsun bu konu olsun diye seçmiyorum. Ve dahi yani çalışılmış bir metnim yok. Tamamen o an içimden gelen neyse, o anki mesele neyse, o an işte gördüklerimiz neyse onun üzerine konuşup yorumlamaya çalışıyoruz. Kendi bilgilerimizi, bildiklerimizi ortaya atıyoruz, katıyoruz. Hepinize kolaylıklar diliyorum. Görüşmek üzere.